Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. 1 Mart itibariyle bugün çok önemli gelişmeler oldu. Sırasıyla hepsini sizlere yansıtmaya çalıştık. Cumhurbaşkanlığı genelgesi yayınlandı arkadaşlar. Kamudaki personeller için dikkatle bu videoyu izlemenizi öneriyorum. Genelge az önce taze fırından yeni çıktı arkadaşlar. Evet, başlayalım arkadaşlar. 2-3-2021 yani arkadaşlar 2 Mart itibariyle, yani yarın arkadaşlar, biz bu videoyu 1 Mart saat 23 sularında yaptık. Yarın itibariyle geçerlidir bu. 2 Mart 2020 tarih itibariyle Covid-19 salgını ile mücadele amacıyla yürürlüğe konulan 26.8.2020 tarihli ve 31.225 sayılı resmi gazetede yayınlanan kamu kurum ve kuruluşlarında çalışanlara esnek çalışma yöntemlerinin uygulanmasına ilişkin Covid-19 kapsamında kamu çalışanlarına yönelik tedbirler konulu 2020-11 sayılı genelge yürürlükten kaldırılmış olup bu tarih itibariyle kamu kurum ve kuruluşlarında normal düzen ve mesai saatlerinde çalışmalarına başlayacaktır diyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar esnek düzen bitti. Gerektiğinde ileride valilerce farklı mesai saatleri belirlenebilecektir. Yani arkadaşlar topu Cumhurbaşkanlığı valilere atmış. Valiler bir genelge yayınlayıp yeniden esnek çalışmaya gidebilir iller bazında arkadaşlar. Yani her şey iller bazına döndü. Düşük riskli illerde farklı, yüksek riskli illerde farklı bir döneme giriyoruz arkadaşlar. Valiler belirleyecek bunları, bu kıstasları bilginiz olsun. Ancak çalıştırılma biçimlerine bakılmaksızın kamu kurum ve kuruluşlarında Sağlık Bakanlığı ve Milli İstihbarat Teşkilatı Bakanlıkları hariç çalışılan yönetici kadro ve pozisyonunda bulunan hariç 60 yaş ve üzerinde olanlar ile Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği kronik hastalığı bulunanlar idari izinli sayılacaktır. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı ve Milli İstihbarat Teşkilatları Başkanlığı hariç çalışan yönetici kadro ve pozisyonunda bulunanlar hariç 60 yaş ve üzerinde olanlar ile Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği kronik hastalığı bulunanlar idari izinli sayılacaktır arkadaşlar. İdari izinli sayılanlar bu sürede görevlerini fiilen yerine getirmiş sayılacak. Bunların mali ve sosyal hak ve yardımları ile diğer özlük hakları saklı kalacaktır. Bu personel amirinin izni dışında görev mahallinde ayrılmayacak ve hizmetine ihtiyaç duyulanlar çağrıldıkları anda görevlerine döneceklerdir. Kamu kurum ve kuruluşlarınca bu süreçte tüm personelin maske kullanması, çalışma mekanları, yemekhane, servisler ve sosyal alanlarda gerekli mesafenin ayarlanması, bu mahalleler ve kamuda kullanılan araçlarda dezenfekte işleminin yapılması hususunda gerekli tedbirler alınacaktır. Bilgilerini ve gereğini rica ederim. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı arkadaşlar. Evet, esnek çalışma bitti arkadaşlar. Resmi duyuruyu taze fırından yeni çıktı. Az önce yayınlandı ve bunu hemen size videolaştırdım. Hayırlısı olsun. Gelişmeleri sizlere vermeye devam edeceğim. Ekranda gördüğünüz iki özel videoyu izlemenizi öneriyorum. Sağlı sollu iki özel video yayındadır. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Hayırlısı olsun. Genelgeye ulaşmak isterseniz videonun altında linki mevcuttur. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.